Ve buradaki bilginin burada olduğu gibi sola yaslanmış bir şekilde olması istenmiyor. Herkese merhabalar. Bu videomuzda APA formatına göre tablo ve şekillerin nasıl hazırlanması gerektiğini anlatacağız. Ekranda APA formatına göre hazırlanmış bir tablo örneği görüyoruz. Bu örneği öncelikle başlık bilgilerinden başlayarak inceleyecek olursak, öncelikle APA formatına göre tablonun başlık bilgilerinin, tablo numarasının ve tablonun adının tablonun üstünde verilmesi isteniyor. Ancak öncelikle tablonun numarasını veriyoruz burada. Koyu bir şekilde sola yaslanmış bir şekilde yazıyoruz buradaki satırları. Öncelikle tablo numarasını veriyoruz. Ardından herhangi bir nokta, virgül gibi noktalama işareti kullanmıyoruz. Hemen ardından bir alt satırda aralarında çift satır aralığı vererek tablonun adını yazmamız gerekiyor. Ancak tablonun adını buradaki tablo numarasından farklı olarak koyu bir şekilde yazmıyoruz. Eğik bir şekilde yazıyoruz ve buradaki her kelimenin ilk harfini büyük bir şekilde yazıyoruz. Sola yaslanmış bir şekilde tablo numarasını ve tablonun adını burada tablonun üstünde veriyoruz. Burada görmüş olduğumuz şekle dikkat etmemiz gerekiyor. Ardından tabloyu veriyoruz. Tabloyu verirken ise küçük bazı noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle ilk dikkatimizi çeken tabloda herhangi bir dikey çizgi olmaması. Herhangi bir dikey çizgi kullanmıyoruz. Sadece yatay çizgileri kullanıyoruz. Yatay çizgileri ise oldukça az sayıda kullanıyoruz. Öncelikle tablonun en üstünde bir yatay çizgi kullanıyoruz. Ardından tablonun en altında bir yatay çizgi kullanıyoruz. Ve tablonun en üstünde başlık satırı olarak adlandırabileceğimiz satırların altında şurada bir çizgi kullanıyoruz. Ve eğer buradaki satırlar 2 adet ise şuraya kadar şu bölümde bir yatay çizgi daha kullanıyoruz. APA formatına göre sadece az sayıda burada görmüş olduğumuz kadar yatay çizgilerin kullanılması isteniyor. Ardından dikkat etmemiz gereken ise öncelikle şuradaki en soldaki sütun. Bu sütundaki bilgileri sola yaslanmış bir şekilde yazıyoruz. Yani ortalanmış bir şekilde yazmıyoruz. Ayrıca burada gördüğümüz gibi eğer şurada iki grup varsa ve bunların bir grup adı varsa buradaki grup adlarını en sola yaslanmış olarak şuradan başlayarak yazıyoruz. Ancak buradaki grupları biraz daha içeriden yazıyoruz. Bununla ilgili herhangi bir ölçü yok. Ancak biraz daha içeriden yazılması isteniyor. Ayrıca buradaki grup adlarının yanında herhangi bir veri vermiyoruz. Buraları boş bırakıyoruz. Sadece buradaki grupların yanında buradaki bilgileri veriyoruz. Ardından dikkat etmemiz gereken buradaki en soldaki sütunun üstünde şurada bir başlık var. Buranın mutlaka doldurulması isteniyor APA'ya göre ve buradaki bilginin burada olduğu gibi sola yaslanmış bir şekilde olması istenmiyor. Burada ortalanmış bir şekilde yazılması isteniyor ve şuradaki harfin de küçük olarak yazılması isteniyor APA formatında. Ve ayrıca buradaki ikinci satırın boş bırakılması, eğer bu şekilde iki satır varsa sadece ilk satırda buradaki bilginin yazılması isteniyor. Burada görmüş olduğumuz şekilde.
Şuradaki bilgilerin ise ortalanmış bir şekilde, sütunlara ortalanmış bir şekilde yazılması isteniyor. Burada olduğu gibi sola yaslanmış bir şekilde yazmıyoruz. Sütunlara ortalıyoruz buradaki bilgileri. Ve son olarak buradaki satıra da dikkat edecek olursak buradaki bilgiler de yine alt tarafta olduğu gibi ortalanmış bir şekilde yazılıyor. Ancak bunların birbirinden küçük bir farkı var. Buradaki yazılar düz bir şekilde, normal bir şekilde yazılırken ikinci satırdaki yazılar eğik bir şekilde yazılıyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca genel formattan sonra bir de açıklama düşecek olursak bunu nasıl yapıyoruz? Bununla ilgili bir bilgi var. O bilgi de şöyle. Eğer bir açıklama yapacaksak bu açıklamayı herhangi bir buradaki satırda da yapabiliriz. Şuradaki değerlerin yanında da yapabiliriz. Burada görmüş olduğumuz üzere bir üst bilgi şeklinde A harfinden başlayarak bir belirtme yapmamız gerekiyor ve buradaki harfi yine aynı şekilde burada belirttikten sonra burada açıklamamız gerekiyor ne anlama geldiğini. Ve ayrıca buradaki harflerden bağımsız olarak genel olarak bu tablo ile ilgili bir not düşmek istiyorsak şurada görmüş olduğumuz üzere buradaki harften daha önce not yazarak bunu eğik bir şekilde yazarak iki nokta üst üste koyduktan sonra burada bir açıklama yazabiliyoruz bu tabloyla ilgili olarak. APA'da genel olarak bir tablonun bu şekilde hazırlanması isteniyor. Ayrıca bazı noktalara da dikkat etmemiz isteniyor. Bu notları şurada göstermek istiyorum. Tezdeki veya makaledeki yazı tipi veya puntosu kullanılarak hazırlanmalı şeklinde bir not var. Eğer tezimizde Arial yazı tipini kullandıysak buradaki tabloyu da Arial yazı tipinde hazırlamalıyız. Ancak Times New Roman kullandıysak burada görmüş olduğumuz şekilde o zaman buradaki tabloyu da Times New Roman yazı tipinde hazırlamalıyız. Ayrıca mümkün olduğunca anlaşılması kolay ve sade olmalı buradaki tablo. Bu özellikle belirtiliyor. Ve aritmetik ortalama ve standart sapma gibi bilgiler verilecekse bunların ayrı ayrı sütunlarda verilmesi isteniyor. Birlikte verilmesi istenmiyor. Bazı çalışmalarda görüyoruz bir sütun içerisinde aritmetik ortalama, yanında artı eksi ve standart sapma şeklinde bir yazım yapıldığını görüyoruz. APA bu formatı istemiyor. Aritmetik ortalama ve standart sapma verilecekse bunların ayrı ayrı sütunlarda verilmesini istiyor. Çünkü bunların ayrı ayrı sütunlarda kolayca karşılaştırılmasını istiyor. Ayrıca deniyor ki yatay olarak sığmıyorsa buradaki tablo sayfa yatık olarak ayarlanabilir. Tez içerisinde oradaki sayfa yatık bir şekilde yer alabilir. Bu da belirtilmiş. Ayrıca son olarak şu da belirtiliyor. Tablodan önce ve sonra çift satır aralık bırakılarak buradaki tablo tez içerisine, makale içerisine yerleştirilmeli. Örneğin buradaki tablodan önce bir paragraf yazı varsa çift satır aralık bırakılarak buradaki tabloya geçilmeli ve yine daha sonra devam edilecekse şurada çift satır aralık bıraktıktan sonra yazıma devam edilmeli. Neden? Çünkü APA'ya göre buradaki tablonun kolay bir şekilde yazıdan ayrılması ve kolay bir şekilde okunması isteniyor.
Genel olarak tablo ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Peki APA'ya göre bir şekil nasıl hazırlanmalı? Bir de bunun örneğini verelim. Ekranda gördüğümüz üzere Türkiye'deki pek çok tez yazım kılavuzunun aksine şekillerin yazılarının altta değil üstte yer alması isteniyor. Yine tabloda olduğu gibi ve tablodaki formatın aynısı isteniyor. Üstte şekil numarası isteniyor. Bu şekil numarasının koyu bir şekilde sola yaslanmış bir şekilde olması ve ardından herhangi bir noktalama işareti kullanılmaması isteniyor. Onun altında ise şekil adının yine tablo adında olduğu gibi çift satır aralık bıraktıktan sonra sola yaslanmış bir şekilde, eğik bir şekilde ve her bir kelimenin ilk harfi büyük olacak şekilde, ancak burada ve gibi bir bağlaç kullanıyorsak bunlar istisnadır. Bunlar da büyük harfle başlamıyoruz. Bu şekilde yazılması isteniyor. Ardından şeklin mümkün olduğunca yine anlaşılır ve net bir şekilde yer alması isteniyor. Bunu birazdan yine buradaki maddelerde açıklayacağız. Şekli yerleştirdikten sonra ise istersek yine bir not ekleyebiliyoruz. Yine tabloda olduğu gibi not eğik bir şekilde yazarak iki nokta üst üste koyarak burada bir açıklama yazabiliyoruz. Ve istersek yine herhangi bir değeri veya farklı bir unsuru belirtmek istersek burada bunun örneğini görüyoruz. Bunu yine üst karakter şeklinde A harfinden başlayarak şurada yazıyoruz ve altında şeklin şu şekilde belirtiyoruz. Buraya da A yazıyoruz üst karakter olarak ve burada diyoruz ki bir erkek katılımcı burada ölçümlere katılamamıştır şeklinde bir not düşüyoruz. Bu şekilde bir gösterim yapabiliyoruz. Ardından şekil ile ilgili APA formatında neler belirtilmiş bunların üzerinde duralım. Öncelikle deniyor ki yine tabloda olduğu gibi sade ve anlaşılır olmalı. Burada gördüğünüz şekilde mümkün olduğunca sade ve anlaşılır olmalı. Burada okuyucu şekle baktığında en kolay bir şekilde bu şeklin ne anlattığını anlamalı. Bundan dolayı çizgiler, işaretler vesaire net olmalı. Ayrıca yazı tipi ve boyutu kolayca okunabilir olmalı. Mümkün olduğunca şekillerde Times New Roman kullanılması istenmiyor. Arial gibi köşeli olmayan yazı karakterlerinin kullanılması isteniyor. Burada bunun örneğini görüyoruz. Ve çizgilerin ve veya simgelerin ne anlama geldiğinin açıkça verilmesi isteniyor. Burada bir pembe çizgi görüyoruz, bir de mavi çizgi görüyoruz. Bunların ne olduğunun burada açıkça verilmiş olduğunu görüyoruz. APA bunların açık bir şekilde net olarak verilmesini istiyor. Ve son olarak şunu yine söylüyoruz. Tabloda olduğu gibi buradaki şeklin öncesinde ve sonrasında çift satır aralığı boşluk bırakılarak öncesinde yazım yapılması veya sonrasında yazıma devam edilmesi isteniyor. Şeklin yine net bir şekilde görülmesi isteniyor. Kısa bir şekilde tablo veya şeklin nasıl hazırlanabileceğini, APA formatında neler istendiğini anlatmış olduk. Herhangi bir sorunuz olması halinde yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Çalışmalarınıza kolaylıklar diliyor. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum.